Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için niyetim alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim ve atölye çalışmaları için dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilir. Bugünkü şifa çalışmamız toprak elementi dengelemek adına olacak. Yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlarım için şifa çalışması yapılacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor bunu görelim. Daha sonra sizin hayatınızda neler olabilir bunlara bakalım. İmparatoriçe, zamanın akışı, kuşku ve şüphe kartları geldi. Şimdi günün enerjisine baktığımızda kafasında bazı soru işaretleri olabilir aklınızdaki kişinin. Özellikle İmparatoriçe kartıyla beraber bir dişil enerji de olabilir ya da bolluk bereket konuları ile ilgili, anne konuları ile ilgili de olabilir. Akışa bıraktığı bir sürecin içerisinde olabilir. Kafasında ciddi şekilde soru işaretleri var. Ama buradaki soru işaretleri daha çok böyle şüphe enerjisiyle birleşen bir soru işareti diyebiliriz. Bir çözüm arayışı içerisinde özellikle ona karşı yanlış yapan birileri, onu aldatan birilerinin olduğunu düşünüyor diyebiliriz. Buradaki aldatma ya da buradaki alan daha çok böyle ikili ilişkiler gibi düşünmeyin. Hayatın akışındaki her konuyla ilgili olabilir. İş hayatıyla ilgili de olabilir, özel hayatla ilgili de olabilir ya da sosyal çevredeki herhangi biriyle ilgili de olabilir. Çünkü burada biraz İmparatoriçe ile beraber anne ve anneye karşı olan enerjiler de gündemde diyebiliriz. Bazıları için anne konuları, bazıları için de anneyle bağlantılı ya da anneden kaynaklı oluşmuş olan inançlardan kaynaklı kuşku ve şüphe enerjileri yüksek olacak. Denge yansıtma, taze başlangıç, korku, yalnızlık, yapışık ve dergi kartları geldi. Şimdi denge gelmekte zorlandığı bir sürecin içerisinde aslında buradaki o çözüm arayışıyla beraber denge isteği ya da dengeye gelme çabası buradaki çözüm arayışı bundan kaynaklı diyebiliriz. Zorlandığı bir sürecin içerisinden geçiyor. Eş zamanlılıklarla beraber aslında burada biraz da böyle her yaşadığı olay onu biraz daha yalnızlaştırmış olabilir. Kendi içindeki o güvensizlik, korunmaya muhtaç kelimesi çok fazla geldi. Sıcaklık ve korunmaya muhtaçlık enerjisi daha da böyle artmış olabilir. Şu anki süreçte yani her şey üst üste geldi denilir ya, böyle adlandırdığı bir sürecin içerisinden geçiyor olabilir. Daha çok yalnız kalmaya çalıştığı ya da yalnızlığı tercih ettiği bir süreç olabilir. Burada ne kadar yalnızlık korkusu olsa da arka planda biraz daha kendi içine dönmek, biraz daha insanlardan uzaklaşma isteği içerisinde olduğu bir süreçte diyebiliriz. Şimdi yeni bir başlangıç yapmak zorunda olduğunun aslında çok net farkında olan bir aklınızdaki kişi var ama ne kadar yeniden başlamak istese de ciddi bir korku da onu sarıyor. Özellikle yapışık kartıyla beraber burada tam olarak böyle Enerjisini kendi hayatına akıtamayan, sadece kendisine yönelemeyen, işte başka kişilerle de ilgilenmek zorunda olan bir enerji olarak geliyor. Bu sadece düşünce olarak da olabilir. Yani kişi kendi içinde sadece şeyleri sorumluluğunu almış olabilir. Örneğin aile vardır, kardeşleri vardır. Aslında kardeşleri kendi hayatını bir şekilde sürdürüyordur ama enerjisel olarak onlara karşı sorumlu hissediyor olabilir kendini ya da herhangi birine karşı. Burada ne kadar yeni başlangıç yapma isteği olsa da sanki yeniden bir başlangıç yaparsa başkalarına ihanet edecekmiş gibi bir korkunun içerisine giriyor. Yalnızlık, yapışık ve dergi kartı. Dergi kartı aslında kutsal yolculuğunu anlamaktan bahseder. Yani kişinin kendi hayat yolculuğunda ilerlemesi gerektiğiyle ilgili bir mesaj verir. Burada özellikle yalnızlıkla beraber yalnızlık korkusunun üzerine gitmesi gereken biri olarak geliyor. Ama bu yalnızlık korkusunun üzerine giderse, o alanı şifalandırırsa bağımlı olduğu kişilerden de ayrışacağının farkında. Yani bu korku onun ileriye gitmesini, değişip dönüşmesini, dengeye gelmesini ciddi şekilde engelliyor. Birçoğu için de burada şunu söyleyebilirim. Bunun altyapısını oluşturan kişi de anne olarak geliyor. Şimdi ayrıntılı olarak bakalım. Bugün iş hayatında neler olabilir? Sizinle ilişkisinde ve aile alanında neler yaşayabilir? Bunları görelim. Şimdi öncelikle iş hayatında neler yaşayabilir dediğimizde, iş hayatında bir süredir zorlandığı bir sürecin içerisinden geçiyor olabilir. Burada da bir karar alma aşamasında aslında bakın asa ikilisiyle beraber harekete geçmesi gerektiği, bir karar alması gerektiği, ikilemden çıkması gerektiği ile ilgili zorlandığı bir sürecin içerisinde olarak geliyor. Ama burada ciddi bir yorgunluk durumu var. Yani özellikle asa dokuzlusuyla beraber iş hayatında ciddi şekilde yaralar almış biri olabilir. Ve hala mücadele etmeye çalıştığı bir sürecin içerisinde olabilir ama şu an geldiği nokta çaresizlik durumuyla beraber. Yani burada iş hayatında istediği şey her neyse bunun için çok ciddi şekilde çabalamış biri olarak geliyor. Ama bu çabayla beraber çok da böyle artık ilerleyemediği noktaya geldi. Yani artık verdiğim, gidebileceğim yere kadar gittim, yapabileceğim her şeyi yaptım. Bu dakikadan sonra benden çıktı dediği bir durumun içerisinde. Ki sistem ona asa ikilisiyle, değnek ikilisiyle aslında burada değişime dönüşüme kolaylıkla yapabileceği ama bilinçaltı korkularından kaynaklı harekete geçemediğini ona gösteriyor diyebiliriz. Yani o aslında işte buradan sonrasında ilerleyemem, çok yoruldum, çok işte zarar gördüm, daha önce şunu yaptım, burada sıkıntılar yaşadım, elim kolum bağlı dediği durum her neyse aslında sistem diyor ki senin elin kolun bağlı değil, sen bu alanı gerçekten değiştirip dönüştürmek istemiyorsun. Bilinçaltı korkularının, bilinçaltı kalıplarının iş hayatıyla ilgili çok ciddi şekilde İş hayatının daha doğrusu etkisinin olduğunu söyleyebiliriz. Şu an tıkandım dediği nokta her neyse iş hayatında aslında kendi gücünün farkında olmamasından ve hayatındaki o değişim ve dönüşüm alanındaki o blokajlardan kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü asa ikilisi net der ki aslında buradan çıkabilirsin ama kalpten bu alandan çıkmayı tercih etmiyorsun mesajını verir. Yani burada biraz o çaresizlik kendi zihninde oluşturduğu çaresizlik gibi görünüyor. Şimdi sizinle ilişkisinde neler olabilir dediğimizde bazı farkındalıkların içerisine girmiş aslında ilişkinizle ilgili. Özgürleşme isteği çok yüksek olarak geliyor. Zorlandığı ve farkındalığının aslında arttığı bir sürecin içerisinden geçiyor. Şimdi Kupa Beşlisi ile beraber burada ciddi bir karamsarlık durumu var. Şimdi özellikle yargı kartı ve kupa dokuzlusuna baktığınızda daha çok böyle kalp çakrayı açmakla ilgili bir şey gösterdi, hissettirdi ama tam olarak yargı kartını açmasa yine açma durumu, o işte ruhun çıkması gibi düşünebiliriz orayı. Kalp çakra ile ilgili ciddi şekilde blokajları olabilir. Kendini açmaktan, kendini göstermekten, sevmeye ve sevilmeye kendini vermekten korkan bir yapıda olabilir. Burada biraz daha böyle kupa beşlisiyle beraber daha çok ilişkinin içerisindeki karamsar taraflara odaklandığı bir sürecin içerisinde olduğunu kartlar bize gösteriyor. Evet, farkındalığı artıyor. Biraz böyle karamsar alanlara daha da böyle dikkatini arttırdığı bir sürecin içerisinde olarak geliyor. Kupa dokuzlusuyla beraber dilekleri, istekleri, sizinle ilgili hayallerinin olduğu bir sürecin içerisinde ama biraz şeyde kalan bir enerji. Yani seninle ilişkimde şunun olmasını istiyorum ama bunu yapabilecek gücüm yok. İşte seninle ilişkimde şunu fark ettim ama bunu değiştirip dönüştürebilecek gücüm yok. Ya da ben bunu artık yapamam dediği, daha çok böyle olumsuz tarafa yöneldiği bir sürecin içerisinde diyebiliriz genel olarak sizinle ilgili. Ama ciddi bir farkındalık süreci var. Yargı kartıyla beraber biraz da sizin özgürleştiğinizi hissediyor olabilir. Daha böyle ondan koptuğunuzu, ondan biraz daha ayrıştığınızı, özellikle daha çok böyle ikili ilişkilerde, ilişkinizin içerisinde daha doğrusu çok fazla vericiyseniz, haklıyken bile böyle bazı konularda böyle karşı taraf haksız olsa bile siz alttan alan, o alanı şifalandıran, toparlayan, derleyen, toparlayan taraf sizseniz eğer, artık bunu yapmıyor olma gibi bir durumunuzda karşı karşıya kalmış olabilir ya da böyle düşünüyor olabilir. Bu alan onu ciddi şekilde aslında etkiliyor. Şimdi aile alanında neler olabilir dediğimizde bakın İmparatoriçe kartı burada da geldi. Aslında bu kişinin hayatındaki şu anki süreçte farkında olsun ya da olmasın arka plandaki o en güçlü enerji anneyle olan bağdan geliyor. O yüzden burada aile alanındaki dengeye gelme isteğinin çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz ama aileye karşı da kendini kapattığı bir sürecin içerisinde. Şimdi kupa dörtlüsüyle beraber aileyle arasında sıkıntılı süreçler olabilir ya da Şimdi sıkıntılı süreçler varsa bu sıkıntılı süreçleri geride bırakabilmek adına aile fertleri adım atıyor olabilir ama bunu görmek ya da bunu kabul etme isteği içerisinde olmayan bir aklınızdaki kişi var. Ya da buradaki enerji aileyle kurulamayan bağ, aile içerisinde o denge kurulamamasından kaynaklı, daha çok kendini kapattı, negatife odaklandı, aileyle sevgi bağını şu an tam olarak kurmadığı bir sürecin içerisinde olabilir. Şimdi bakın denge kartına baktığımızda her zaman diyoruz ya, evet kartların anlamları var ama birçok da deste var bildiğiniz gibi. İşte klasik tarot destelerinin dışında. Özellikle bu alandaysanız eğer işte kendinize ya da profesyonel olarak da yapıyor olabilirsiniz. Ben her zaman şunu söylerim, kartın size anlattığı da çok çok kıymetlidir. Şimdi tarot eğitim grubumuzda da arkadaşlarımızda da uygulamalarda da bunu aktarıyoruz. Şimdi karta baktığınızda size hissettirdiği şey çok kıymetli. O gün bir açılım yaparsınız. Örneğin bugünkü açılımımızı bu desteğiyle yaptık. İşte dün farklı bir desteydi. Yarın farklı bir deste olacak. Her gün için farklı deste genel olarak kullanıyorum. Çok ekstra bir şey olmazsa. Şimdi bugün bu desteği seçmem sadece ben bunu seçtim gibi bir şey değil. Her şey aslında işte bizim tesadüf olarak adlandırdığımız her şey tevafuk. Şimdi burada bu desteği seçtiysek ve burada gelen denge kartı, şimdi diğer destedeki daha farklı resmedilir. Şimdi buradaki destedeki resmediliş denge kartı ay ve güneş vardır. Yani anne ve baba vardır. Şimdi ne dedik? İmparatoriçe dedik sürekli. Şimdi imparatoriçe kartıyla beraber şimdi burada anne enerjisi dedik. Buradaki enerjiye baktığımızda aslında kişinin anne ve babasının ilişkisiyle ya da anneden akan enerji ya da babadan akan enerji alması ya da gereken şeyler ya da alamadığı şeyler ya da aldığı şeyler, her neyse artık buradaki durum. Bu durumların aile içerisindeki o karamsar enerjiyi aslında oluşturan durum olduğunu bize gösteriyor diyebiliriz. Yaşı kaç olursa olsun. İşte belki aklınızdaki kişi 40 yaşında, belki 50-60 yaşında, belki işte 30 yaşında. Fark etmiyor. Buradaki enerji hayatındaki o gidişatın ya da hayatındaki mutsuzluk diyelim ya, biraz bu var çünkü mutsuzluğun, hayattan kopma durumunun aslında anne ve babadan akan durumlardan kaynaklı olduğunu, şu an hangi tarz bir durumun ya da ilişkinin içerisinde olursa olsun anne ve babayla burada o kırgınlık ve kızgınlığın aile içerisindeki sevgi akışını ciddi şekilde bozduğunu bize gösteriyor diyebiliriz. Umarım burayı anlatabildim. Şimdi onun hayatında bunlar oluyor. Sizin hayatınızda neler olabilir? Buna bakalım. Şimdi sizin alanınızda neler olabilir dediğimizde tılsım onlusu, reddetme ve başarı meleği kartları geldi.
Aile ile ilgili konular bugün gündemde olabilir. Bazı şeylere kendinizi kapattığınız bir sürecin içerisinde olabilirsiniz bugün. Daha çok böyle biraz da böyle reddetme enerjilerinde olduğunuz, duygusal olarak hassasiyetinizin aileyle ilgili konularda özellikle arttığı bir gün olabilir. Bazı konular tekrar tekrar açılabilir. Bunları duymak ya da konuşma isteği içerisinde olmayabilirsiniz. Daha çok böyle aile ve başarı birleşiminizi değerlendirdiğiniz bir süreç olabilir. Yani örneğin aile için değerli olmak, başarılı olmaksa bu konu gündeme gelebilir. Ya da aileniz sizden ne istiyor, siz ne istiyorsunuz çatışmasının içerisinde kalabilirsiniz. Daha çok başarı, aile ve bilgileri kabul etmeme ile ilgili konular bugün gündemde olabilir. Özgür irade, eril, uzlaşma, kutsal yolculuk, ikiz alev kartı, bilgelik ve bellek kartı geldi evlilik kartıyla beraber. Şimdi özellikle ikili ilişkilerle ilgili zorlandığınız bir sürecin içerisinden geçiyor olabilirsiniz. İlişki içerisinde özgürlük ya da öz saygı konuları ve karşı tarafın harekete geçme, eyleme geçme gibi konularla ilgili zorlandığınız bir süreçte olabilirsiniz. Yani burada biraz kendinize kızdığınız bir sürecin içerisine girmiş olabilirsiniz. Özellikle evlilik ve işte gerçek aşkı yaşamakla ilgili kalbiniz ve zihniniz ciddi şekilde çatışıyor olabilir. Bugün daha da böyle gündeme gelebilir bu konular. Böyle ani konuşmalar, beklenmedik bazı haberler alabilirsiniz. Bunun dışında şimdi uzlaşma, kutsal yolculuk ve bilge, daha esnek olmanız gereken bir sürecin içerisindesiniz. Özellikle bugün. Biraz öfke enerjileri artabilir, biraz böyle kızgınlık enerjileri olabilir. Böyle acele kararlar almak, fevri çıkışlar yapmak gibi istekler artabilir. Buna dikkat etmenizde fayda var. Aslında sistem diyor ki yaşadığın şey her neyse senin kutsal yolculuğunda sana hizmet ediyor. Yaşadığınız şeylerde daha esnek olmak, o anlaşmazlıklarla ilgili, özellikle yaşadığınız anlaşmazlıklarla ilgili burada görmem gereken, fark etmem gereken ne noktasında değerlendirmeler yapmak çok çok kıymetli olacak. Şimdi evlilik, yuva kurmak, gerçek aşk gibi konularda biraz daha farklı bir bakış açısına geçmeniz gerekiyor. Yani o bilgelik kartıyla daha bilgece, daha gerçekçi bir bakış açısı geliştirmeniz gerekiyor. Şimdi bellek kartı, geçmişe takılı kalmış olabilirsiniz. Geçmişe takılı kaldığınız için yeniye kapı açmakta ciddi şekilde zorluk çekiyor olabilirsiniz. Burada geçmişteki negatif enerjileri, geçmişteki ilişkileri temizlemeniz gerektiğiyle ilgili bir mesaj var diyebiliriz. Özellikle bugünkü işte aile olmak, yuva olmak, aile içerisindeki iletişim. Çünkü özgür iradeye de baktığımızda aslına bakarsanız burada bir taraftan yaptığınız seçimler sizi böyle negatife çekiyor olabilir ve bunu biliyor olabilirsiniz. Yani o yüzden zihniniz hayır bu ilişki doğru değil ya da bu kişi doğru değil ya da bu ilişki anlayışın doğru değil derken diğer taraftan da kalbiniz hayır işte o doğru kişi, ben onunla olmalıyım gibi bir ikilem yaratıyor olabilir. Ve bu durum sizi çok ciddi şekilde zorluyor olabilir. Çünkü içsel bir savaş gibi bir enerji ortaya çıkarıyor. Daha çok bugün ben ne istiyorum gibi bir soru gündeminize gelebilir, gelmesi gerekir. Bilgelik kartıyla özellikle. Ağzınızdan çıkacak şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Bugün biraz fevri olma durumu olabilir. Biraz bilgiye ya da kişilere karşı kendinizi kapattığınız bir gün olabilir. Çok mu karışık anlattım bugün bilmiyorum ama. Aile içerisinde bazı konular tekrar tekrar gündeme gelecek gibi görünüyor. Daha çok böyle aileniz çok korumacı olabilir ve aşırı bir duygusallık size akıtabilir ve bu durum sizi biraz rahatsız edebilir. Bazılarınız bunu yapay olarak adlandıracak olabilir. Biraz şey durumu var. Aileyi de reddetme aslında içsel olarak. Aynı zamanda kendi özünüzü de reddetme eğilimi bugün olabilir. Şimdi ailede özellikle aslında negatif bir durum olmasa da bu zamana kadar aileden alamadığınız şeyler olduğunu düşünüyorsanız, hissediyorsanız şu an onların yaptığı her şey size negatif geliyor olabilir. Bazı kişiler genel olarak hayatında çok sakin, iyi, böyle rahat bir hayat sürerken ebeveynleriyle ilgili bazı durumlarda, hatta çoğu durumda çok öfkeli ve nasıl diyelim, katlanamayan bir enerjiye geçebiliyorlar. Şimdi birçok kişi bu konuda kendini suçlayabiliyor. Bu tarz şeylerde lütfen durup bir değerlendirin. Yani neden? Şimdi neden herkese çok anlayışlıyken, işte annemin ya da babamın söylediği küçücük bir şeyde ben tetikleniyorum? Güzel şeyler bile rahatsız edici olabilir. Bazı insanlar iletişim kurduklarında da rahatsız hissedebilir. Yani işte mesela ne deriz her zaman? Sevgi istiyoruz, ilgi alaka istiyoruz deriz ya hayatın akışında. Belli bir şeyden sonra anne ya da baba bunu gösterse de bunu gösterdiği için bile rahatsızlık hissi duyabilirsiniz. Bu tarz şeylerde birçok kişi kendini suçlar. İşte bende hata var, ben niye böyleyim? İşte bana anlayışlı davranıyor, seviyor, sevgisini göstermeye çalışıyor gibi bir vicdani durumun içerisine girebilir. Girmeyin. Sorgulayın ama girmeyin. Çünkü bu aslında çocukluk süreçlerinden itibaren tetiklenmelerinizle alakalıdır. Sinir sisteminizde bu zamana kadar yapılan durumlar, aldığınız o aşırı yükler, çocukluk süreçlerinizde alamadığınız ilgi, alaka, sevginin farkında olmadan yansımasıdır. Gerçekçi gelmiyordur çünkü. İşte özellikle çocuklukta almadığınız ilgi, alaka, sevgi varsa şu an yapılan her şeyin sahte olarak adlandırıyor olabilirsiniz. Bu her zaman karşı tarafla alakalı da değildir.
Yani burada siz o enerjileri alamıyor olabilirsiniz. Bazen aile sevgiyi kendine göre verir, verebileceği kadar verir. Kişi alamaz. Sınavı budur. Ya da herkes kendi kabına kadar alabilir deriz ya. Karşı taraf alamadığı enerjiyi, sevgiyi yansıtamayabilir. Sevgiyi göstermeyi bilmeyebilir. Bunları şey gibi söylemiyorum. İşte bunlar bir bahane ya da işte ne yapalım öyle oldu gibi değil. En başta bunlar sizin sınavınız. Bunlar sizin sınavınız olduğu için bu anneyi, babayı ya da herhangi neyse artık sınandığınız kişi, o kişiyi hayatınıza aldınız ya da seçtiniz. Aile de aynı şekilde ruh seçer aileyi kendi sınavlarına göre. Bunları bilmek çok çok kıymetli ama tabii bu noktada şunu da söyleyebilirsiniz. Aynı süreçlerden siz de geçmişsinizdir ama siz işte anneniz ya da babanız gibi olmayıp daha farklı bir davranış modeli benimsemiş olabilirsiniz. Örneğin siz sevgi görmemişsinizdir ama siz kendi çoluğunuz çocuğunuza ya da dışarıdaki insanlara sevgi, ilgi, alakayı akıtan biri olmuşsunuzdur. Burada da şunu düşünün. Karşınızdaki kişinin size o onaylamadığınız davranışları size nasıl olmamanız gerektiğini öğretti. Bunları söylerken kolay olmadığını biliyorum. Yani bunu bütün kalbimle söyleyeyim. Birçok kişi bu tarz şeylerde konuşmalar ben de yapıyorum. Yapıyoruz ama ben açılımlarımda da çok özellikle aktarıyorum. Yani söylemek çok kolay diyebilirsiniz diyorum. Evet, şu an dinleyen arkadaşlarım da söylemek çok kolay diyor olabilir. Bunların çok kolay olmadığının farkındayım. Bunları kabul etmenin de çok kolay olmadığının farkındayım. Çünkü yıllarca duygusal olarak sürekli bir tehdit içerisinde kalıyorsunuz, zorlanıyorsunuz. Bu hayattaki bütün çocuklar çok kıymetli. Yani bu ama işte herkes bizim gibi bakmayabilir. Herhangi birinin çocuğuna baktığınızda da kıyamıyorsanız, işte aman bir şey olmasın diyorsanız, kendi çocuğunuz gibi görüyorsanız ya da çocuğunuz olmak zorunda da değil, çocuk doğurmak zorunda da değilsiniz yani kadınsanız ya da erkekseniz çocuğunuz olmak zorunda da değil. İçteki o sevgi ve şefkat alanıdır ya aslında baktığımızda. Sizde bu olabilir. Özellikle çocuklukta görmediğiniz şeyi aslında ne kadar alınması gerektiğini ya da görmek istediğiniz için bunun tam tersi olmayı da öğrenmiş olabilirsiniz onlardan. Dediğim gibi çok kolay değil biliyorum bazı şeyleri kabul etmek ama bu bakış açısında olmak ya da bu alana doğru kendimizi çevirmek bu alandaki şifa yolunu daha da kolaylaştırabilir. Çünkü sadece suçlarsak işte o onu yapmadı, bunu yapmadı, işte bak ben yaptım ama o yapmadı. Evet, sen yaptın, o yapmadı. Demek ki senin kadar farkındalığı yüksek değil. Demek ki senin kadar güçlü değil. Demek ki sen o soyda o döngüyü kıran ruh olarak seçildin. Böyle düşünmek çok çok daha kıymetli. Burada şundan bahsetmiyorum.
Kimseyi affetmek zorunda değilsiniz. Yani bu benim bakış açım. Kimseyi affetmek zorunda değilsiniz. Ben kimseye geçip de psikolojik olarak şiddet uygulayan, fiziksel şiddet uygulayan ya da daha da sıkıntılı şeyler yaşatan kişiler için ama olsun o da şöyle böyle affetmek zorundasın diyemem. Bu herkesin kendi kararı. Ama şunu söyleyebilirim, özgürleşin. Size zarar vermiş kişileri kalbinizde taşıyarak hala onların size zarar vermesine izin vermeyin. Rabbime havale edin. En güzel karşılığı alacaklardır, emin olun. Affedebildiklerinizi affedin ama affedemiyorum, çok sıkıntılı şeyler yaşadım dedikleriniz için de özgürleşin onlardan. Rabbime havale edin gerçekten. Bazen söylüyorum ya işte beddua etmeyin, şunu yapmayın, bunu yapmayın diye. Bazı arkadaşlarım yorumlara falan yazıyor, siliyorum. Bu tarz şeylere girmektense, kendi hayatınıza negatif şeyler getirmektense Rabbime havale edin. Emin olun o kırılmış kalbinizle, canınız yanmış o kalbinizle Rabbime havale ettiğiniz her şey karşılığını karşı taraf alır, emin olun. Canınız yandığında Rabbim kulunun canını yakanın yanına bırakmaz. Yani bunu şey olarak söylemiyorum. Öyle ya da böyle bazısı çok canı yanarak öğrenir. Bazısı öyle bir durumun içerisinde kalır ki ah der, ben de şu kişiye şunu yapmıştım. Demek ki böyle hissediliyormuş. İşte keşke ben de yapmasaydım der. Neyse artık fark etmiyor oradaki durum. Kendi alanınızı temiz tutmaya lütfen özen gösterin. Hayatınızı mutlu yaşamak istiyorsanız. Ama diyorsanız ki ben işte karamsarlık, negatiflik, mutsuzlukla devam edeceğim. İşte o da sizin tercihiniz derim. Yapabilecek bir şey yok. Ama lütfen kalbinizi kıran, sizi yoran, sizi üzen kişileri kalbinize yük olarak taşımayın. Daha fazla zarar vermesine izin vermeyin size. Bu kim olursa olsun genel olarak. Özgürleşmeniz gereken bir süreçte olabilirsiniz. Geçmişi geride bırakmanız gerekiyor çok net bir şekilde. Burada diyor ki artık özgürleş. Bu alandan çık. Kendi şifa alanın için ya da kendi kutsal yolculuğun için artık o gelen şeyleri, yaşadığın şeyleri kabul et. Bunlardan arınmak için adımlar at. Açılım kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Şifa çalışması için de yorumlara evet ya da izin veriyorum yazabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.